Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün son dakika arabaları alacağız. 3 tane almıştım. Bir tane kalmıştı sarı Toros. Para biriktirmiştim 400 tane. 4K UC'miz var. İnşallah alacağız. Hadi geçelim açmaya. Başladık arkadaşlar.
3 para verdi.
Evet. Şimdi bunun
Bas onu.
hazır mısınız? Aha.
Şapkayı verdi.
3 tekli bir onlu. O 10 para çok iyi.
1, 3,
Evet.
Bir de onlu.
Geldi. Hop.
Ucunda.
Hadi be. Dur amusu kapat. Abartmayalım. 400 paramız oldu. Bu yetmeyecek.
412. Hadi be oğlum.
Sen bas abi bir kere. Bir de farklı mı basın? Bilerek mi vermiyorum?
Oğlum. Şu para verme. İyi 10 para verdi. Para ver onu ver. Para ver onu ver oğlum. Birini verin onu ver. Onu ver. Şu para şunu ver oğlum.
Moru ver. İstemiyoruz ya.
Mor para istemiyorum, mor ver.
Baga girdi ya. Geçti bak.
Para veriyorum madem onu ver lan. Haydi oğlum.
Yetmeyecek.
Yeter.
Ay setine ya.
Set değil oğlum. Şu sarı arabayı ver bize. Şu Toros'u ver bize. Toros'a geldik biz civata sandın Allah.
Lan 500 para kaldı. Bir onlu kaldı.
Hadi. Hadi oğlum verdim.
Bas abi. Gel birlikte.
Verdim arabayı. Hadi oğlum.
Ercan'a bu olmadı.
Oğlum ben 4K 2 araba aldım lan oyun. Utan biraz.
Kendini <laughs> vermeyecek.
Hadi lan. Onu ver. Paraları onu ver oğlum. Şöyle 10 defa onu versen arabayı alacağız. Güzel güzel, bir onu daha ver. Hadi bir onu daha. Lan onu ver oğlum. Hayırdan neydi onu ver.
Ercan abi kurtarmadı.
Hadi.
He UC'miz valla biz neyin şeyini yapıyoruz?
Onlar öyle orada kaç kalıyor?
Chat.
537 alırdınız ha.
Oo dur. <clears throat> UC bitti, UC yollayın. Baran baktı çare yok, Baran gitti. Evet ben bu kadar. Allah'a emanet, o kadar para bastık boşuna. Hemen lan bu UC'leri almayacaktım. Hallerim suya düştü. Kesin bu UC'lerden tek atacağız bak. Çünkü oyun işi biliyor. Sıkıntı yok ya, dur. Tamam.
Civata geldik biz civata sandık.
Bu kadar yeter. Bu kalsın, bu numune. Sağlık olsun. <laughs> Dur şaka yaptık. Çek, bizden kaçar mı ya? Evet arkadaşlar, UC takviyesi geldi beleşten. Şimdi devam ediyoruz. Son onlumuz. Animasyonu açık. Hayırlı, hayırlı olsun.
Sarı Toros geldi arkadaş hadi.
Evet. Şimdi bak sarı tarısı gelirse <laughs> söverim.
Toros'a geldik biz civata sandınız anlamadım.
Hadi ver onlu. Onlu para ver. Ha, 3 parana ya.
Şunu ver, şunu ver, şunu ver, bunu da ver, bir şey olmaz. İkisini birden de verebilirsin. Hadi lan.
Vay bir parana ya. Yeşiliye basayım mı?
İkisini birden ver.
Bilerek vermiyor. Ya onlu ver. Aha.
Parası
Uçum bak. 13 10 tuttu. Tamam.
Hadi kaldı.
Evet chat, son onlumuz.
Kaldı 28 para. Arkadaşlar son 28 para.
Evet arkadaşlar.
Hadi.
Son onlumuz 860 UC.
Diğer ucayla arabayı arkaya koyacağız.
Aynen.
Hadi.
Yok o UC ile şey alacağız.
Ben şimdi bir verirse söverim onu.
Bak şimdi son onlu verecek.
Sarı Toros'u ver.
Şimdi nasıl yükselteceğiz? Açma YouTube'u.
Sarı Toros'u ver abi. Hadi be.
10 para verecek.
Hadi.
88.
12 para. 12 para yapar mıyız? Bir para. Bir para. Bir onlu ver lan. Bir onlu ver de işimize bakalım lan. Aa,
Hayır başlayacağım bir parana ya.
oraya araba veriyorum şey burada.
Hay anana tövbe estağfurullah. Allah Allah ya sabır.
Son 7 para.
Lan
Harcanma vermiyor mu?
dur. Satın alma hediyesi.
Aha.
Bu nereden çıktı?
240 aldı. <laughs> Bir araba.
Lan bütün uca gitti.
Ulan 4K bir araba alamadık. Ben 4K 2 araba aldım.
7 para.
Bir yolunu basın lan.
Sıkıntı yok ya.
Bir yolunu basın tek tek bir yolunu.
Boşver onu. Yok ya. Aa, tamam.
Ha, tamam.
Sonunda öldü.
Evet arkadaşlar tüm çoluk çocuğun yemeği.
Evet şimdi
<laughs> Çoluk çocuğun emeği buraya gitti.
buraya giriyorsun. Buraya 3K aldık. Bize kaç K verdi geri? 3K geri verdi. Çok güzel etkinlik. %200 indirim var. İstasyon gibi bu. Buradaki materyalimiz dursun. Bu sonradan halledeceğiz. Şuradan materyalimizi alalım. Ne olur ne olmaz. Çok iyi. Bizden hızlı mezarda.
Ha, şunu oldu. Çok güzel bak. Hiç kimse de yok arkadaşlar. Ah bak bak sete bak. P malamani. Ya kafasını aldık bunu.
Yok ya.
Bir kafa da verdi lan. Ha burada işte iki tane vermiş. Hadi almışım ben.
Hı, of, oh, jilet.
Hayır kimse de yok.
De, ak.
Şey de aldık herhalde ya. M16'yı aldık mı oradaki?
Ne?
Girsene bir M16'yı aldık herhalde. Orada ne lan?
Yok ya. B16 mı var?
Ha. Şu şu.
Yok, onu almadım.
Allah Allah.
Ne?
Aldık ya hatırlıyorum. Sis verdi, paraşüt verdi.
16 yok. Sis falan Ha, sis vermiş.
Hmm.
Yok. Kaplama. Hanemize hayırlı olsun.
Sehavet.
Arkadaşlar alıyoruz. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Uf, jilet misin ya?
Ha sarı.
Uf.
P malamını.
Jilet misin be? Tamam. Bundan iyisi aynen.
Şam'dan kaydı. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi bir etkinlik var gördüğünüz gibi harika yere fırsatları. Buradan UC aldıkça UC veriyor istasyon gibi. Toplam 3K UC aldık. Bize 3K UC geri verdi. Bir de buradan da 2 tane materyal aldık şimdi. Toplam 13 tane materyalimiz oldu. Evet. Sizce hangi silah yükseltelim? Bir dahaki videoda yaparız. Yorumlara belirtirseniz güzel olur. Ben kararsız kaldım. 13 tane materyalimiz var. Yeni Mythic Forge gelecek. Oradan silah alıp yükseltiriz bence ya. Yorumlara söylerseniz iyi olur. Yazarsanız.